Dostlar günaydın. Köy hayatımız devam ediyor. Mümkün olduğunca her sabah eşimle yürüyoruz bu tarlada, kuş sesleri, böcekler, her şey çok güzel ortam. Arkamda da görüyorsunuz zaten. Doğa yürüyüşü, köyde yaşantı, yani gerçekten de herkesin tadması gereken ve bunu şu gözlemlediğimiz bir durum var. İnsanlar artık köyüne dönüyor. Köylerde yeni yeni evler yapanlar var. Güzel yani insanlar köyüne dönmeye devam ediyor. Özellikle de emekli olduktan sonra köyüne yerleşen pek çok tanıdığım insan var. Ama şu da bir gerçek. Kurtuluş tarımda, kurtuluş hayvancılıkta. Dün mesela çiftçiler günüydü. Atatürk'ün bir sözünü paylaştım ben. Yani Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk diyor ki bizim milletimiz diyor çiftçi bir millettir. Ya biz köy çocuğuyuz, genlerimize işlemiş. Başka işler yapabiliriz, şunu yapabiliriz, bunu yapabiliriz ama topraktan da kopamıyoruz. Yani kopmamamız da gerekiyor. Şimdi sabah yürüyüşündeyiz. Çok güzel kuş sesleri. Bir şey daha var böyle köyün hemen karşısında taş ocağı yapmışlar. Biliyorsunuz şu anda Türkiye'nin gündeminde özellikle Karadeniz'de köylüler köyüne taş ocağı yapılmaması için, o doğanın yok edilmemesi için mücadele veriyorlar. Şu an bulunduğum köyün karşısında da bir taş ocağı var. Ya taş ocakları da gerekiyor. Sonuçta binalar yapılıyor, inşaatlar yapılıyor. Fakat hani bunun seçildiği yer çok önemli. Bir şey gördüm, bir şey gördüm. Yani yıllardır işte görüyorum o taş ocağı ya hafif bir böyle kıraç bir toprağa kazımışlar gibi gözüküyor. Ama bir gün bir dağ yürüyüşüne gittik o taş ocağının bulunduğu yere. Hatta daha da ilerisine gidenlerin çektiği video ve fotoğraflarda gördüm. Yani biz böyle gördüğümüz yer, yani halkın, insanların, köyde yaşayan insanların görüş alanındaki yerde hafif bir kazıntı var. Yani sanki nasıl diyeyim ya, iki el araba taş almışlar adamlar. Hani şunu diyebilirsin. Ya o kadar kızıyoruz falan da işte adam iki el araba kum almış. Ama dağın diğer yüzünü bir görün. Ya resmen o dağı yemişler. Mahvetmişler, bitirmişler. Tamam, bakın ne diyorum. İnşaat sektörü ilerliyor, kum lazım. Ama hani bunun çok iyi seçilmesi lazım. Doğamızı, tabiatımızı yok etmememiz lazım.
Şu an rampa çıkıyorum. <laughs> Yani şu kuşların, böceklerin yaşam haklarını ellerinden almamamız lazım. Bunlar önemli. Evet. Doğamıza, tabiatımıza, ağaçlarımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Çocuklarımız için, geleceğimiz için. Çok güzel ya her şey yani. Bayağı bir yürüdük. Görebiliyor musunuz bilmiyorum, şu aşağıdaki rampayı çıktığım için yoruldum. Bir de bakın şu ağaçlar geliyor ya. Onunla yürüdük. Şu Doğusan fabrikası var. Pirket falan. Onun arka taraflarına denk geldi yürüyüş parkurumuz. Güzel. Bitirmek üzereyiz. Herkese sevgiler, saygılar. Bir de pepuk kuşunu çok duydum. Pepuk kuşunun bende çok böyle anısı var. Özellikle pepuk kuşu radyo programlarımda da efsanesini anlatıyordum. Bir de bana hep anneannemi hatırlatır ya. Ben o efsaneyi ilk anneannemden dinlemiştim. Allah rahmet eylesin. Evet. Çocuklarınıza da toprağı sevdirin. Toprağa sokun. Çocuklarımız hep apartman çocuğu oluyor. Köy çocukluğundan kopmasınlar. Toprakla uğraşsınlar, ağacı sevsinler, canlıları sevsinler. Yani bu toprak sevgisi, doğa sevgisi onların ileriki yaşantılarında da gerçekten çok faydası olacak. Bundan hiç endişeniz olmasın. Herkese sevgiler. Görüşmek üzere.